Merhabalar. Semen analizini, spermiyogramı ne zaman istiyoruz? Bu konu çok hassas bir konu. Eğer kişinin inmemiş testisi varsa, daha öncesinde bir testis tümörü ameliyatı varsa, geçirilmiş ateşli bir enfeksiyon sonrasında testisler tutulmuşsa, kaba kulak orşiti olmuşsa, testis boyutları küçükse, daha önce küçüklüğünde geçirilmiş belki varikosel ve inmemiş testis operasyonu sonrasında testis boyutları hala daha küçük görünüyorsa, boşalma ile ilgili şikayetleri varsa, sertleşme ile ilgili şikayetleri varsa, ikincil cinsiyet karakterleri henüz gelişmemişse ya da gelişmiyorsa, yani altta yatan aslında kolaylaştırıcı bir faktör varsa, evet, sperm parametreleri, semen analizi kişi evlenmeden, çocuk sahibi olmaya çalışmadan önce istenebilir. Ama bu konuda gerçekten çok fazla bilgi kirliliği olduğunu düşünüyorum. Kişinin hiçbir kolaylaştırıcı faktörü yok. Ee, dışarıdan bakıldığında herhangi bir şekilde bir problemi, bir hastalığı olduğu belli değil ya da görünmüyor. Normal bir e, durumda evlilik planı yapmakta. Öncesinde sperm parametrelerine bakmanın bu hastalarda bir gereği yok. Çünkü semen parametreleri evlilik öncesinde kişinin evlenebilirliğini gösteren bir diploma değil. Bu sebeple bu konuda dikkatli olmanızı istiyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.